Gel tut önden.
Ben de öne geçeyim.
Tamam. Ben kolunuzdan destek olayım mı size şöyle?
Dur, şey yapayım, ben kendimi destek alayım. Sen bacağını oraya at İrfan.
Tamam, olur. Tamam. Tamam, yavaş. Şimdi ayarlasın kendini. Tamam, şimdi yaslanabilirsiniz şöyle.
Tutayım mı ben?
Yok, yaslanın. Ha.
Tamam.
Onu alın siz.
Merdivenlerden Yukarıdan mı şey yapacaksın?
Tamam, görüyorum ben. Yok, döneceğim ben. Tamam, şimdi dönebilirsin.
Aşağıdan mı?
Yavaş bırak, bırak, yavaş. Tamam. Sen dön şöyle. Yok korkmayın, ben destek veriyorum. Otur. Tamam, bırakabilirsin şimdi. Tüm belgeleri falan aldın değil mi? Raporları da aldın. Şimdi. Tamam, bırakabilirsin. Bırak, bırak.
Onlar inmek zorunda değil.
Yok, yok. Şöyle geç. Bekle, bekleyeceğim.
Haber vereceğiz insanlara.
1, 2, 3, kaldı.
Ne bekliyorlar?
Kaldı. Yavaş. Şimdi senin eşyan falan her şey. Şimdi kalemi alamıyorsun. Kalemi alamıyorsun. Tamam. Yok. Şimdi kapıyı kapat abi. Ben gelene kadar.
Merdivenlerden inerken ayağı takıldı, düştü. Küçük bir basamaktan düştü. Ondan sonra işte oradan ambulans çağırdık, hastaneye gittik. Ondan sonra oradan bir ayağımızı alçıya aldılar, iki ayağımızı da alçıya aldılar. Kırık vardı ikisinde. Belediye aradık. Belediyenin böyle bir hizmeti varmış. Ondan faydalandık. Bir gün işte geldiler, aldılar, sedyeyle aldılar, evin içine kadar geldiler, evin içine bıraktılar, koltuğa getirdiler. Sedyeden aldılar, koltuğa kadar bıraktılar şeyine kadar. Allah razı olsun. Geldiler, aldılar, sınavı yerine kadar bıraktılar, içeri kadar, sınıfa kadar bıraktılar. Çıktılar. Bekliyoruz şimdi hep beraber arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Şimdi 1, 2, 3. Yavaş. Yavaş. Bırakabilirsin. Bırak.
Hemen bir röportaj.
Tamamdır.
Bir 10 gün önce merdivenden düştüm maalesef.
Bana bakarak konuşun.
Sınav üzerine denk gelmiş oldu. Belediyemizin vermiş olduğu bir hizmet vardı, ondan yararlandım. Sağ olsunlar ambulansçılar hastaneye götürüyordu ama sınav gibi bir şey yoktu yani. Sınava da gelmiş oldum. Biraz zorlu bir süreçti ama atlattık, inşallah hayırlısı olur, güzel geçti.
Büşra Hanım bizim müdürlüğü arıyor. Beyoğlu Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nü. Bizden yardım talebinde bulunuyor. Sınava girecekti bugün. Bizler de Beyoğlu Belediyesi olarak tabii ki çağrısına kulak verip işte evinden alıp sınavına getirdik. Mesela şimdi sınav bitişi zaten tekrar alıp evine bırakacağız.